Selam arkadaşlar. Bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Sorulduğu takdirde ayırt edici olacağını düşündüğüm bir fonksiyon sorusu arkadaşlar. Hemen sorunun çözümüne geçerek bu sorudaki ayrıntıyı ve neden ayırt edici bir özelliğe sahip olduğunu birlikte görelim arkadaşlar. Sevgili fonksiyon sorumuzu tekrar fonksiyonumuzu tekrar yazıyorum. Bakın fx kardeşimiz iki bölü ne arkadaşlar? üç eksi f üç bölü bir eksi fx. Ben burada ne yapıyorum arkadaşlar? Sevgili paydayı karşı tarafa yani sol tarafa çarpı olarak atıyorum. Bu durumda üç tane fx eksi fx çarpı f üç bölü bir eksi fx kardeşimiz neye eşit oluyor arkadaşlar? ikiye eşit oluyor. Ben eksi fx çarpı f üç bölü bir eksi fx'i sağ tarafa atacak olursam sağ taraftaki bu fx çarpı f üç bölü bir eksi fx kardeşimiz ikiyi de sol tarafa atacak olursam solda oluşan üç fx eksi iki kardeşimize eşit olacaktır. Bu durumda da f üç bölü bir eksi fx kardeşimiz üç tane fx eksi iki bölü fx olacaktır. Fx kardeşimiz sağ tarafa bölü olarak atılırsa, atılırsa. Şimdi benim sizden ne istediğime bakın arkadaşlar. Ben sizden ne istedim? X'in görüntüsünün ne olduğunu, yani fx fonksiyonunun ne olduğunu istedim. Peki bizim fonksiyonumuz içeride bu kardeşimiz varken üç fx eksi iki bölü fx çıkıyorsa içerideki kardeşimiz x olduğunda sağ taraf ne olacaktır? Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için de hemen sol taraftaki boşluğu kullanıyorum arkadaşlar. üç bölü bir eksi fx eşittir x ise x eksi x fx kardeşimiz üçe. Gene x fx kardeşimiz de x eksi üçe ve fx kardeşimiz de x eksi üç bölü x'e eşit olacaktır. Bakın burada dikkat edin. İçerideki fx fonksiyonunu normal bizim fx fonksiyonumuz gibi düşünmeyin, karıştırmayın. İçeridekinin x olabilmesi için fx'in ne olduğunu, yani oradaki herhangi bir değişkenin ne olması gerektiği üzerine konuşuyoruz arkadaşlar. Götürüp yerine yazacak olursam bu ifadeyi, sevgili fonksiyonumuz artık arkadaşlar ne olacaktır? Fx'e dönüşecektir. Peki eşitliğin sağ tarafı ne olacaktır? üç tane x eksi üç bölü x e, eksi iki bölü gene x eksi üç bölü ne yapacaktır arkadaşlar? X olacaktır. Çarpma işlemimizi yapalım arkadaşlar. üç x eksi dokuz bölü x eksi, bunu da payda eşitleyerek yazayım. iki x bölü x bölü x eksi üç bölü x olacaktır. Paydalar aynı olduğu için siliyorum arkadaşlar. Bu durumda da fx kardeşimiz üç x eksi iki x x eksi dokuz bölü x eksi üç olacaktır. İşte bizim fx fonksiyonumuz aslında nedir arkadaşlar? Bu fonksiyondur. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntılarda geri kalmamak için de kanalda kalın arkadaşlar. Beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bunun motivasyon yönünden, soru hazırlama motivasyonu yönünden çok önemi var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.